Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben bir bademcik ameliyatı oldum. Bununla ilgili galiba hastaneye giderken kontrol döneminde bir video çekmiştim. Onu da yüklerim elbet. Şimdi bugün on beşinci gün. Ben daha önceki videoları çok izledim. Yani bu tecrübeye sahip insanların anlattıklarını dinledim. Ee, ben kendimle ilgili süreci şöyle anlatayım aslında. Ee, Temmuz'un dokuz veya onu gibi. Ee, yani on Temmuz iki bin yirmi üç diyelim. Ee, çok çok şiddetli bir e, ateşli hastalık geçirdim. Kaldı ki bunun sebebi zaten bademcik. Çünkü benim çocukluğumdan beri kronik astım da var. Bademciklerim de problemli. Ee, tabii e, üniversite, üniversite falan bu dönemlerde yani çok aralıklarla da oluyordu ancak şey değildi böyle. Hani benim hayatımı çok etkiliyor muydu bilmiyorum yani. Ama bademcik problemi olduğu zaman haliyle ne yapıyoruz? Acile gidiyoruz, serum, iğne falan. Bunu hallediyorduk falan. Ancak yaş ilerleyince, yaşım otuz sekiz. <laughs> Aslında tam otuz sekize girmemiştim. Aa, girmişim. Neyse. Her neyse. Yaş ilerledikçe bu daha çok problem olmaya başladı. Dediğim gibi Temmuz'un onunda ben e, hasta olunca check-up'lar vesaireler falan hiç iyi değildim. Ağzım yüzüm şişti böyle buralarıma falan. Gözlerim şişti falan yüksek ateşten. kırk bir dereceye kadar ateşim yükseldi. Bu ciddi bir problem. Her neyse İstanbul'da, Gebze, İzmit, neredeyse tüm hastanelere gittim. Hepsi, hepsi beni geri çevirdi. Ameliyat yapmak istemediler. Hani onların gerekçesi yetişkin oldum. Ameliyatın zor olduğu, kanama riskinin fazla olduğu gibi gibi gerekçelerle uğraşmak istemediler aslında. En sonunda Adapazarı'nda, Sakarya'da bir hastane vardı. Evet, bana uzaktı ama Medar, Özel Medar Hastanesi. Oraya gittim. Ve orada da doktor dedi ki ben bu ameliyatı yaparım arkadaş. Dedim yap. Ağustos'un onuna randevu verdi. Antibiyotiklerimi falan kullandım çünkü hastaydım malum. Ağustos'un onunda da ameliyat masasına yattım.
Ameliyattan çıktığımda galiba narkoz etkisiydi. Ha, bu arada narkozda bir ismi çok çok <laughs> bağırmışım. Narkozdan şey ah mah falan yapmışım. O şeydi böyle, saçmaydı. Her neyse, narkoz etkisinden çok çabuk çıktım galiba. Ee, şey hatırlıyorum. Annemle falan bir görüntülü konuştum ama hiçbir problem yoktu. Ya dedim bu nasıl ameliyat, diş çekmek gibi. Sesim falan çıkıyor, her şey normaldi. Ancak bu narkozun etkisi geçmeye başlayınca haliyle ne oldu? Benim sesim çıkmamaya başladı. Yutkunamamaya başladım. Aa, o gece hastanede kaldım. Sakarya'da bir arkadaşımla, arkadaşım yazdı. Aşağıdayım, acilin oradayım, iniyor mu dedi. Dedim bana çıkmak yasak, gel dedi, bir şey olmaz dedi. Sonra hemşirelerim şurada bir, bir hava alacağım dedim. Binadan dışarıya çıkmayın dediler. Tamam dedim, tamam dedim falan çıktım. Gece on iki falan geçmişti. Ve ben ne yaptım? Aa, soğuk bir şeyler içtim. Zaten dondurma falan veriyorlar ya. Sonraki gün hastaneden çıktım. Birinci günümde işte yoğurt yoğurt falan dondurma böyle geçiriyorsunuz. İkinci gün İzmit'te gazeteci arkadaşım Gönül Efe dedi gel buraya. Ben dedi bakarım sana. Oğlu Efe, <laughs> Gönül. Sürekli iyi baktılar, çok sağ olsunlar. Makarna, çorba, mercimek çorba falan. Baharatsız. Ben ikinci günde yemeye başladım bunları. Çok çiğneyerek ama tabii ki yutkunmak gerçekten problemdi. Um, üçüncü gün köfte yedim. Aa pardon, köfteyi beşinci gün yedim. Ee, üç, üç ve dördüncü günde makarna falan yedim. Beşinci gün köfte yedim. Ondan sonra pilav yedim. Ama zorlanıyordum. Gerçekten çok çok zorlanıyor insan. Ama bu, bu arada bol bol e, su tükettim. Sonrasında şeyi hatırlıyorum ben. Yedinci günü hatırlıyorum. Arkadaşlar konuşuyoruz ya, ben iyi olmaya başladım falan dedim. Hani gayet daha böyle sağlıklı yemeye başladım. Ee, e, galiba yedinci günden bir veya iki gün sonrasında çok minik bir acım kalmıştı. Ha, bu arada doktor bana niye böyle katı şeyler yiyorsun falan dedi. Patates püresi falan yemen lazım dedi. Dedim çok kilo verdim. Kilo veremem. Zaten hastalık döneminde çok kilo vermiştim.
Ondan sonra bana kızdı biraz. Ama yemeğe devam ettim. Ha, bugün on beşinci gün. Minicik bir bir şey yok. Ağrısız yok, acı yok. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Um, ne bileyim, benim ameliyat sürecim çok iyi geçti. Biraz da kendimle ilgili bir şeyler ısrar ettim. Evet, riskli kanama riski vardı bunlarda falan ama kendim için ısrar ettim. İyi olmam gerekiyor, güçlü olmam gerekiyordu. Bunu yaptım. Bazı arkadaşları dinledim ben. Bir ay sonra yemeğe geçenler varmış. Ama bu zayıf düşürür diye düşündüm. Çünkü siz yani sağlıklı gıdalar alamazsınız, bunu yapamazsınız. Ha, bu arada onuncu günden sonra baharatlı falan yemeye başladım ben. Şu an mesela bir danayı falan yerim, çok acıkıyorum çünkü. Bundan sonraki süreçte ne olur bilmiyorum. Patoloji sonuçlarımı almadım. Çok ilgilenmiyorum zaten, telefonla bir ara arar sorarım ne oldu bizim sonuçlar falan diye. Ama genel olarak gerçekten ben e, bağışıklığımın en düşük olduğu dönemde ameliyat oldum. Ona rağmen çok çok iyi toparlandım. Müthiş her şey. E, benim tavsiyem arkadaşlara, elbette doktorların dedikleri şeylere, talimatlara uysunlar. Ona göre hareket etsinler. Ama şunu da yapmasınlar. Hani yememezlik yapmasınlar. Bol su tüketsinler. Biraz zorlasınlar kendilerini. Ya ben bunu tavsiye ederim. otuz sekiz yaşında ben bademcik aldırmış bir insanım. Aa, bu arada ben aa, şey aa, galiba on on birinci gün sporuma gittim. Dün akşam da sporuma gittim. Gidiyorum, sporuma da gidiyorum. Dün ağırlık bastım bu arada. Ee, ilk gittiğimde tabii hafif yaptım. Dün süper setteydim. Ya benim hayatımı etkilemedi. Şimdi yazın ortasında ameliyat olma gibi bir riskten de bahsettiler. Benim de şu şansım vardı. O Marmara bölgesinde benim ameliyat döneminde hava serin geçti. Bu da avantajlı. De ben gazeteciyim bu arada biliyorsunuz. Gazeteci arkadaşlarla ben misafir oldum. Bizim basın sitesi dediğimiz gazetecilerin yaşadığı konutlar böyle tepede, ormanda falan. Güzel bir yer. Aşağısı full deniz. E, güzel bir yerde o konutlar ve esiyor orası. E, sıcaktan etkilenmedim. Enfeksiyon riskine karşı da kendimi korudum. Hapşırmamaya dikkat edin. Dolaşmayın dışarıda. En büyük risk bu. Alerjiniz falan varsa özellikle polen dönemlerinde falan kendinize çok çok dikkat edin. En önemli şey bu. Ee, Sıvıya dediğim gibi dikkat edin. Yemeğinize dikkat edin. Ses tonu değişti mi bilmiyorum ama ben değişti mi sanmıyorum. Gayet akıcı konuşuyorum, yorulmuyorum. İlk günler yoruluyordum. Müthiş, her şey müthiş. Arkadaşlar tavsiye ederim. Ameliyatınız olun. Bu arada özel sağlık sigortası S G K falan da uğraşmayın. Ha, benim ödediğim ücreti ne bileyim. Buradan söylemem doğru mudur bilmiyorum. on bin ile on beş bin arası diyeyim. Ha, biraz da tanıdık vasıtası da vardı. Ama bu ameliyatlar taş çatlasın yirmi bin T L. Bugün asgari ücrete baktığımızda asgari ücretin on bir bin küsür lira olduğunu düşünürsek bence bir kere de ödeyin bu parayı, kurtulun. Neyse terledim. Herkese sağlıklı gelecek diliyorum.